Kuzu! Kuzucuk! Değişik kaya oluşumları. Burası sanırım güvercinlik. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu haftaki etkinliğimiz Gesi bölgesi Ötedere Vadisi olacak. Size yaklaşık sekiz kilometrelik bir, bir rotamız var. sekiz ila dokuz arası. Ee, tahmini beş saat ile dört saat gibi bir dört buçuk saat gibi bir sürede bitirmeyi planlıyoruz. Rotamızın üzerinde e, mağaralar var, kaya oluşumları var. Daha sonrasında da bir şelale var ama küçük bir şelale. Şu anda su akmıyordur diye tahmin ediyorum. İnşallah akıyordur. elli üç kişiyle faaliyetimize başladık. Şimdi birazdan mağaralara geçeceğiz. Şu anda köy içerisinden yürüyüşümüz devam ediyor. Mağaralar bölgesine geldik. Bu kaya oluşumlarının her yeri mağara. Şuradan bir içeri girelim. Tabii bunlar eski yerleşim yerleri.
O şey iyiymiş ama görülmeye değer bence, görmeyen görmeyenler için.
Dikkat edin. Çukurlara düşmeyin. Bunlar katlı mağaralar. Aynen.
Full from all that he's eaten. Heart content on feeding more from the
Böyle bir yapı var burada. Kilise olduğu söyleniliyor. Net bilgi olamakta.
Katlı mağaralar. Aşağı katları da var.
Merhaba hocam.
İhsanımız.
Nasılsınız? Evet, yine harika bir yürüyüşle beraberiz. Çok heyecanlıyız ve ha- hava tertemiz.
Evet.
Kesinlikle sıcak yatakta uyumak yerine e, bu tertemiz havayı e, ciğerlerimize çekmek için e, sabahın erken saatinde Mazaka'ya katılıp teşekkür ederiz.
Yağış bekliyorduk. Eyvallah. Yağmur bekleniyordu ama şu anda hava harika. İnşallah da yağışsız bir şekilde devam ederiz. Daha önce geldin mi buraya?
Buraya ilk defa geldim hocam. Çok merak ediyorum.
Şimdi gidişte bakarsın çok müthiş yerlerden geçeceğiz. Harika yerler. Cüzzam Hastanesi var.
Evet.
Yıkık ama tamamen. Bu bölgelerde de gömü arayışında olan avcılar artık ne bulmak istemişler, ne yapmışlar belli değil. Birazdan yukarıya çıkacağız. Yukarıdan vadiye doğru gideceğiz.
Biz daha önce yaşadık çünkü iki üç kere.
Cennet kapısından geçiyoruz. <laughs>
Burada kamp yeri abi, at kampı burada kimse görmez seni. <laughs> Dikkatli olun arkadaşlar. Kayalar kaygan. Kimseye bir şey olmasın. Ekleyelim abi. Davet gönderdiniz mi? Numaranızın sonu ne?
on dört.
Şimdi dün saat hani belli saatler veriyoruz ya, bu saatten sonra
Birazdan buradaki vadiden ilerleyeceğiz.
Rüzgar durdurmaz abi.
Ramazan iyi mi bu?
Burayı iyiydi, daha geri dönüşte rüzgar yapmış.
Değişik kaya oluşumları. Burası sanırım güvercinlik. Şu anda Cüzzam Hastanesi'nin üst tarafından geçiyoruz. <clears throat> Kalıntılar var sadece, duvarlar. Burası aslında yürüyüş rotası üzerinde Cüzzam Hastanesi olarak biliniyor. Resmi kaynaklarda belirtilmemiş bir yer. Ruhsen Hastanesi de deniliyor. Rehabilite, rehabilite edilmesi için hastaları buraya getiriyorlarmış. Ve burada tedavi olana kadar tutuyorlarmış. Hatta rivayete göre de yiyeceklerini üst taraftan atıldığı söyleniliyor. Cüzzam hastaları o zaman tedavisi olmadığı için toplumdan daha uzak yerlerde muhafaza ediliyormuş. O yüzden bu kadar Gesi'de Ötedere Vadisi'nin ortalarına doğru bir yere inşa edilmiş. Şu kısım, evet, duvarları. Aşağı taraf komple hastane olarak geçiyormuş.
Oraya bak, kenardan giriş var. Bak şöyle mağara ucu gibi bir şey var. O mağara gibi bir yer var. Oradan içine girdik biz oranın.
E giriş nerede oranın? Aşağıda mı? Nerede?
Ya o işte sürünerek şöyle mağara gibi bir yer, mağara ağzı gibi oradan.
Şu anda Cüzzam Hastanesi'nin duvarları üzerindeyim. Yapı bu şekilde ilerliyor. Orada oyma taşlar var. Yüksek bir yer. Zamanında burada tedavi ediliyormuş cüzzam hastaları. Defineciler birçok yere eşmişler. Ne yazık ki.
Yani halk arasında biliniyor. Resmi kaynaklarda Cüzzam Hastanesi yok. Görünmüyor.
Ha böyle usta olacağım bak ne güzel.
Kuzu! Kuzucuk!
Aşağı. Görüyor musun bak bak. Görüyor musun?
Gel.
Kortizon dolayı yine yeter.
Ya kortizon da var. Durumuna göre.
Ee, bunlara devam edeceğiz. Sol tarafta yağmur.
Kemoterapi ilaçlarda olanlar
Süremiyor.
Abi yok süremez.
Güneş çıktı.
Mümkün değil.
Ben şunların arasından bir geçeyim mi?
Abi onlar sağa doğru, yukarıya doğru.
Geçti. Hocam onlar ileri sürmeyelim ki yanlış olacak ya. Geri döndür onları bu tarafa. Bir yandan geçip gidelim. İyi durmadan geri dönsünler o tarafa.
Çoban. Çobanlık da yapmak demeyek.
Herkesin bir tane hakkı var. <laughs> Taşıyabilen alsın.
Hepsi merakla bakıyor bu manyaklar şimdi. Orada diyor, benim evimde ne işiniz var diyor.
Bu sene kaç aldıydın hocam?
Harika bir rota. Çok seviyorum böyle yolları. Patika, sağa solu kayalık, böyle hayvanlar,
Kemal abi buralardan iki tane bilmez değilsin ya.
Abi içeride avşarlık var, anladım ben, sıkıntı yok.
Ben yarım çakma avşarım abi, siz tam avşarsınız.
kaya oluşumları, mağaralar var. Bu bölgede çokça fazlasıyla olan yapılar bunlar. Şu anda şelalenin olduğu yere geldik. Ufak bir şelale. Şu üst kısımdan su akıyordu ama şu anda tabii mevsim şartları gereği akmıyor. Sadece birikintileri var. Buradan su aşağı doğru akıyor. Bu bölüm şelalenin olduğu bölüm. Zaten şurada da hafifçe su akıyor. Ama daha yoğun aktığı zamanlarda oldu. Burası şelale bölgesi. Bu bölgede fazlasıyla bu mağaralardan var. Belki zamanında ahır olarak kullanıldı. Belki yerleşim yeri bilinmiyor.
Şu anda ahır gibi görünüyor.
Kemal abi, İlhan abi geniş alandayız. Burada kahvaltıyı bence yaptıralım abi.
Ramazan kaya uygundur abi. Orada kahvaltı yaparız, sonra tekrar gelir içeride devam ederiz yukarı doğru.
Yapı güzel bir yapı.
Öyle Kemal abi. Eyvallah.
Ama harabe olmuş. Keşke daha kullanılabilir olsaymış. Çok güzel mağaralar. Yani aslında buraya çok güzel kampa gelinebilir. Harika mekanlar var. İçeride girmiyorum. Karanlık. Herhangi bir yabani hayvan da çıkabilir. Yani yağmurda harika bir korunma alanı olabilir burada. Burası. Bakın geçiş yerleri var. Kayseri'de, Nevşehir bölgesinde, Gesi'de, Ağırnas'ta çok fazla böyle yeraltı şehirleri var. Gezilmesi gereken yerler esasen buralar. Geçmişteki insanlar korunma amaçlı, barınma amaçlı yaptığı yerler buralar. Ama işte dediğimiz gibi harabe halde şu anda. Biz de şu anda kahvaltı yerine doğru gidiyoruz. elli dört kişiyle beraber. Bunlar da çökmüş yapılar. <coughs> Yani inanılmaz fazla. Benim saydığım otuzda otuza yakın mağara var. Bu bölgeye ikinci, üçüncü gelişim benim. Her geldiğimde tekrardan aşık oluyorum. Harika bölge burası. Bahar aylarında inanılmaz. Burada mantar oluyor. Yenilebilir mantar tabii. Dikkat ediyoruz o konularda. Şimdi geniş bir düzlük alan vardı. Oraya katılımcılarımızı yerleştireceğiz. Kahvaltı yapacağız. Hava da açtı. Yağmur bekleniyordu ama şu anda harika bir hava var. Güneş karşımızda. Dağlar, kayalar, ağaçlar. Doğa harika. Bizi çağırıyor sürekli doğa. Gitmemek olmaz tabii doğaya. Doğada olmak huzur veriyor insana. Mutluluk hormonlarını arttırıyor insanın. Şimdi herkes nevalesindekileri çıkartıyor. Paylaşacak belki yanındakiyle. İkram edecekler. Böyle bir alana geldik.
Sende çay var mı? Daha yeni demledim bunu. Tamam, o zaman çekilelim bir köşeye.
Moladan sonra hareketimize başladık. Şu anda bir, bir kilometre kadar gidip geri döneceğiz. Tekrar vadinin içerisinden dönmeyi planlıyoruz. Çünkü yukarı taraftan gidersek rüzgara maruz kalırız. Sıkıntı olur, rahatsızlıklar çıkar. En mutlusu geliyor. <laughs> Bol bol mutluluklar.
Burası helal olabilir.
İşte arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yapı falan. <laughs> iki artı bir. Uzun bir holü var. Daha da gidiyor da oradan çıkabilir miyim onu bilmiyorum. Işıklar geliyor.
Şurası şey mi? O, o ayrı bir oda mı?
Evet, ışıklar var. Sonra bize geri bildirim yazıyorlar. Dumanla geziyoruz diye.
Ramazan, buradan geçelim karşıya.
Gördüm onu. Hocam burada duralım mı? Bu senin yürümeye niyeti yok gibi abi. O zaman yürürüz. Yok buraya Buraya yavaşlayalım ben neyse.
Tümülüs'teyiz şu anda. Burası
Devam edelim mi?
Tümülüs bölgesi. Karşı tarafta Erciyes harika görünüyor.
Kemal abi, hareket edersek yaklaşık kırk beş dakika sonra biter burası. O yüzden rahat bıraktım biraz resim, fotoğraf, dinlenme.
Herkes Allah razı olsun diyor bakalım.
Sağ olsun Sevim hocam.
Saat biri on geçiyor. Tamam abi. Al senin tor kılıcı abi. Hareket et.
Şu anda Ötedere Vadisi üst tarafındaki tümülüs alandayız. Bayrak direğinin olduğu bölgedeyiz. kırk beş dakikalık bir yolumuz kaldı. Sonra faaliyetimiz sona erecek. Arkada Uludoruk Erciyes. Birazdan onu da gösteririm size. Harika bir hava. Harika bir ekip.
Hadi o zaman aşağı dikine mi gidiyor?
Erciyes Dağı, Ali Dağı ve Yılanlı Dağı karşı tarafta bulutlardan görünmüyor. Kayseri'yi şu anda çevreleyen bir dağ görüntüsü. Bulutlar harika değil mi?
There lies the lion in the dark,
Bir tarafta bakınca belli oluyor mu bilmiyorum ama
full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the motherland.
faaliyetimizin bitmesine az zaman kaldı.
Dreaming of more. There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the
Aynen.
Evet, burada dans etmiştik. Sağdan. Evet arkadaşlar, faaliyetimizin sonuna geldik. sekiz buçuk kilometre süren bir faaliyetimiz oldu. beş saat on dakikada bitirdik. Umarım e, memnun kalmıştır katılımcılarımız. Gayet eğlenceli, güzel bir parkurdu. Cüzzam Hastanesi'ni gördük, mağaraları gördük. Doğayla iç içeydik. Gayet de güzeldi. E, pusulanız her zaman doğa olsun. Kendinize iyi bakın. Dağlarda, doğada görüşmek üzere.